Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Trabzonspor'un transferini bitirmesi an meselesi olan Enzo Perez'i tanıtacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Trabzonspor'un transfer listesinde en uygun maliyetli oyunculardan bir tanesi Enzo Perez. Oraya aslında daha iyisinin çözülmeye çalışıyor. Çünkü bildiğiniz üzere Berat transferi bitti. Abdülkadir Ömür önlerinde oynayacak ve o ara bağlantıyı sağlayabilecek ve bu iki genç oyuncuyu parlatabilecek bir tecrübeli, iyi bir oyuncu aranıyor. Aralarındaki en uygunu Enzo Perez şu an. Guido Pizarro ismi geçti. Oyuncunun biraz maliyeti fazla ama sonuna kadar bakılacak. Ben sizlere biraz çok yakından tanıdığımız Enzo Perez'i biraz tanıtayım. Arkadaşlar, oyuncu öncelikle Şubat 1986 doğumlu. Yani bir ay sonra oyuncu 35 yaşında olacak. Oyuncu profesyonel kariyerine Godoy Cruz'da başladı. Profesyonel olmasının ardından 4 sene geçtikten sonra Arjantin Ligi'nin gözünün önünde olan takımlarından bir tanesi olan Estudiantes'in formasını giydi. Zaten oyuncunun yükselişi, parlayışı burada başladı. Oyuncu bu takımda yüksek profilli orta saha oyuncuları oynaması onun da şansı. Hiçbir zaman general olmadı. Hep partnerdi ama oynadığı oyuncular Fernandez, Jose Sosa, Juan Sebastian Veron gibi efsaneler arasında böyle oyuncular da vardı. Ve bu oyuncuların hepsine çok iyi partnerlik etti. Burada öne çıkan özelliklerinden bir tanesi dinamizm, diğeri ise sürpriz gol koşuları. İlerleyen yıllarda, ilerleyen zamanlarda bu koşuları daha verimli hale getirip gol veya asiste ya da asistin asistine çevirmeye başlayınca çok daha faydalı profile evrildi ki skor katkısının ortalamanın üzerine çıkardığı 2010-2011 sezonunda ise oyuncu Benfica'nın ağına takıldı. Benfica onu Axel Witsel ve Nemanja Matic ile birlikte kullanma peşindeydi. Zaten Nemanja Matic Chelsea transferi yaptı. Ardından tekrardan United'a gitti. Pardon, Chelsea transferi yaptı. Ardından United'a gitti oyuncu. Daha öncesinde oynuyordu. Benfica'dan önce oynuyordu Chelsea'de. Axel Witsel de bir Rusya'ya gitti. Bayağı büyük paraya. Rusya'dan sonra Dortmund'a kadar geldi ki Dortmund'un şu an as oyuncusu. O üçlünün bir parçası da kafadaki plan Enzo Perez'i oynatmaktı. Çünkü Witsel ve Matic biraz daha uzun boylu, biraz daha hareketsiz oyuncular. Enzo Perez biraz daha dinamizm. Yani dinamo gibi oyuncuydu. Çok hareketliydi.
Oyuncu Perez Benfica ile ilk maçına hangi takımla çıktı sizce? Şans ki, tesadüf ki ilk maçına Trabzonspor'la eşleşmesinin birinci ayağında çıktı ve 54 dakika sahada kaldı. Takım bu maçı kazanırken o sakatlık sebebiyle rövanş maçını kazandı. Zaten Enzo Perez'deki en büyük sorun oyuncunun sakatlık sorunu. Oyuncu Eylül ayında bir de diz ameliyatı geçirmek zorunda kaldı. Bu ameliyat onun ilk sezonunun da ilk yarısını kaçırmasına sebep oldu. Oyuncu tekrar kiralık olarak Estudiantes'e döndü. Sakatlığın atlatmasının ardından Benfica orta sahasının patronluğunu aldı. Oyuncunun Benfica'daki bundan sonraki görevi savunmadan aldığı topu ikinci bölgeye taşıyor ve takımı orada tutuyor. Oyunu ileriye yıkmaya çalışıyordu ve bunu da gayet başarıyordu. UEFA Avrupa Ligi'nde finale çıktıkları 2013-2014 sezonunda ise stoperlerin arasına giren Amorim ve mücadeleciyle tanınan Andre Gomes ile birlikte Jorge Jesus'un arzu ettiği orta üçlüyü oluşturuyordu ki yani Benfica'nın bu kadrosu gerçekten herkesi yani yeniyordu, domine ediyordu. Bayağı da güçlüydü. Hoca biraz şanssızdı ama kadro oyun olarak çok verimli bir oyun sergiliyordu. Bu üçlü topu yönlendirme kabiliyetine hem de yıldırıcı pres gücüne sahipti ki şu an bütün takımların aradığı özelliklerinden bir tanesi de bu özellikler. Bu final yolculuğu Perez'in bir sorununu ortaya çıkardı arkadaşlar. Aslında bu zaaf mı bilinmez. İki ucu kızgın demir. Yarı final ikinci ayak maçında daha 6 dakika arayla iki tane sarı kart gördü ve oyundan atıldı. Juventus karşısında takımını eksik bıraktı. Oyuncu kendine hakim olamadığı bu tarz sekanslar kariyeri boyunca hep yaşandı. İşte bunu kontrol etmek gerekiyor. Trabzonspor'da bu yaşanır mı? Hakemler biraz daha Trabzonspor'a kart vermekte daha cömert davranıyorlar. Ama oyuncunun bu özelliği, bu agresifliği onun Valencia'ya transfer yapmasını engellemedi. Ertesi sezonun ara transfer döneminde Enzo Valencia'nın ağına takıldı. Onun için 25 milyon euroya gözden çıkaran Valencia, yazın transfer edilen Joao Cancelo Juventus'ta oynadı. Sonrasında City'ye gitti. Andre Gomes çok şanssız bir şekilde Everton'da ayağı kırıldı. Ve Rodrigo'nun ardından 4. Benfica'lıyı da kadrosuna kattı. O sezon ligde zirveye oynayan Valencia, Perez'in bir an önce takımı adapte etmek istiyordu. Gelir gelmez oynamaya başlayan oyuncu tam formunu tutturmuşken sakatlık yaşadı ve 5 maç kaçırdı. Bu talihsizlik içine gireceği sakatlık girdabının da miladı oldu. Oyuncunun yani dediğim gibi başta söyledim, bir sakatlık sorunu var. Bu sakatlık sorunu zaten kariyerini daha üst düzeyde oynamasını etkiledi.
Enzo Perez Valencia kariyeri boyunca uyluk, aşil tendonu, elmacık kemiği, diz ve adale kaynaklı sakatlıklar yaşadı. Arka arkaya oynamaya başladığı her periyotta sakatlık sebebiyle kesildi. Tıpkı oyuncunun Avrupa kariyeri gibi. Şu anki mevcut durumu, Perez bu sakatlık krizinin ardından ülkesinin yolunu tuttu. Her zaman bir silah olarak kullanıldığı dinamizmi Avrupa futbolu için artık yetersiz duruma geldi. Ama Arjantin Ligi'nde hala fark yaratıyordu. River Plate'deki ilk dönemlerinde sol içte oynadı. Şimdilerde ise Gallardo'nun 3-5-2'sinde savunmanın önündeki oyun kurucu olarak görev yapıyor. Arkasındaki üçlü defans sebebiyle defans yükü daha az ve sık sık 2 ve 3. bölge geçişinde sorumlu oluyordu. Yani biz de Berat biraz daha defansif aksiyon aldığını düşünürsek, Abdülkadir Ömür biraz daha ofansif aksiyon olduğunu düşünürsek bu ikisi arasındaki çapa görevini görecek. Yani kişisel yorum olarak şunu söyleyeyim. Perez dörtlü savunmanın önünde oynayabilecek kesicilikte bir oyuncu değil. Yani kesici bir oyuncu değil. Defansif yönü aşırı kuvvetli bir oyuncu değil. Defansif yönü var ama o özellik onu köreltir. Eğer transfer olursa Abdullah Hoca onu 8 numarada değerlendireceğini düşünüyorum. Benim şahsi görüşüm. Bunu tartışalım sizlerle. Böyle bir yapıda savunmanın önüne Berat çekilecektir. Yani bu sizce doğru mu olur olamaz mı bilmiyorum şimdi. Bunu hocanın yani performansları da görmesi gerekiyor. Ama mantıklı şeylerden birisi de o. Abdülkadir 10. Yani biraz daha ofansif orta saha. Berat 6. Enzo da 8 numara. Yani tam 8 değil aslında, 6 ve 8 arası bir rol oynaması gerekiyor. Berat'ın Abdülkadir'le birlikte yani 8 numara oynaması ne kadar mantıklı bilmiyorum. Çünkü Berat'ın büyük takım performansını da göreceğiz. Berat kesici ne kadar oynayabilir büyük takımda onu da göreceğiz. Ama şunu söyleyeyim. Enzo Perez'de bir kalite var. Ama bu kalite ne kadar sakatlıklarla devamlılığı olacak? Oyuncu artık belli bir yaşa geldi. Ne kadar kendine verecek? Ben ister miyim? Ben isterim. Niye istemeyeyim? Şöyle plan da olabilir. Enzo Perez 1,5 yıllık bir sözleşme yaparız. Şu an kulübümüzün çok parası yok. Berat'ı aldık. Berat'ı 3-4 senelik düşünüyoruz. Bir tane de bek alırsak ya da forvet alırsak bu geçiş sürecinde Enzo'yla devam edelim. Süper Kupayı kazanalım. Bu sezonu 5. 4. bitirelim. Yaz transferde iyi bir baba orta saha alalım. Berat, baba orta saha, Abdülkadir Ömür. Bir tane de forvet alalım.
Bir de bek. Bir dahaki ara transfer döneminde de yarışta kalalım. Devre arasında da 1-2 takviye ile gene şampiyonluk yarışına gidelim ama hocamızı değiştirmeyelim geçen seneki gibi ya da 8'den 2 çıkartmayalım. Çünkü yönetimin de artık yönetim akıllı biliyor. Aralıkta seçim var. Bu takımı şampiyonluk yarışını tutarsa, düşünsenize aralığa takım 2-3'te gidiyor. Yani takım diyecek yani aynen düşünce şu: istikrarı bozmayalım. Takım 2-3. Sırada gidiyor. İşte devre arası iyi takviye yaptık. Yazın iyi takviye yaptık. Abdullah hocamız var. Aralıkta 2-3 gidiyor. İstikrardan yana olacaklar. İşte istikrar öne çıkaracaklar. Seçime tekrar aday olabilmeleri için, kazanabilmeleri için hamle yapmaları gerekiyor. Artık o da onların bileceği. Hiç tekrar seçilir mi seçilmez mi bilmiyorum. Konumuzdan sapmayalım. Enzo Perez her şekilde faydalı olacak. Ama kafadaki soru işareti sakatlık. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Siz Enzo Perez hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu önemli benim için. Ayrıca bu şimdi Enzo Perez biraz yaşlı bir oyuncu. Artık ligimize de yaşlı oyuncular gelmeye başladı. Şimdi Enzo Perez'in kariyerine bakarken Sosa'yı falan gördüm. Biraz böyle yani geçmişime gittim. Oyuncuların böyle eski FM kariyerlerinden böyle bir kariyer yapıp bakalım günümüzde nerede olmuşlar tarzı bir şey yapayım mı? Eğer yap derseniz FM 2008 indirdim. Orada daha gencecik oyuncu. İşte Enzo Perez'e bakarım, Sosa'ya bakarım, başka oyunculara da bakarım. Sizler de görürsünüz, böyle bir nostalji yaşamış oluruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bunun cevabını lütfen verin. Abone de olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.